Merhabalar herkese. Yaşanan bir olaydan ötürü şöyle bir açıklama yapmam gerekiyor. Burada herkes medeni bir şekilde belirli bir konuyla alakalı yorumunu belirtebilir. Bunda hiçbir problem yok. Olumlu olumsuz bireyler düşündüklerini buraya belirli kurallar çerçevesinde aktarabilirler. Okey. Şimdi geliyorum konuya. <laughs> Buradaki yapılan işle alakalı ya da özellikle buradaki bu işi dinleyen, bu herkes, bütün aslına bakarsanız kanal sahipleri hangi alanda yaparsa yapsın bu söyleyeceğim hiç fark etmez. Buradaki bu işi dinleyen, değer veren, dinlemek için zaman harcayan, emek veren insanlara en ufak bir çirkin kelime dahi burada sarf edilirse bu tarz kişiler karşılarında beni değil adaleti bulacaklardır ki keza bunun ilk ayağı sergilenmiş ve başlatılmış oldu. Bunu buradan belirtmek istedim. Çünkü buradaki insanlar benim ayrıca hani ben spesifik olarak kendi adıma söylemem gerekirse çok değer verdiğim bir insan kitlesi var burada benim kanalımda ve benim videolarıma kendilerince olumlu olumsuz fark etmez medeni bir şekilde yorum yapan ki ben her yoruma dönerim. Hani olabildiğince bunu da biliyorlar ve nasıl ne tarzda biri olduğumu ve nasıl cevaplar verdiğimi de her bu tarz yorumları bilirler. Ve benim çok değer verdiğim ve ruh birliği içerisinde birbirimize destek olduğumuz bir aile gibi olduğumuz bir kitle var burada. Bu insanlara en ufak bir ileri geri kelime, bu tarz atıfta bulunan iğneleyici cümleler kurulduğu an anında bu kişiler karşılarında adaleti bulacaklardır. Bunu buradan net olarak belirtmek istedim ki keza dün yaşanan bir durumdan ötürü buradaki insanlara söylenmiş bir kelime nedeniyle bir hesap hakkında yasal işlem başlatmış bulunmaktayım. O kişi kendini çok iyi biliyor. Buradan isim vermeyeceğim yasala düştüğü için. Dünkü bayan ve kendisinin bırakın hesabını <laughs> nerede olduğuna kadar buldurabilirim. Yani hani çünkü tanımadığınız bakın bireylerle ilgili yorum yaparken, hatta genel olarak aslında yorum yaparken insanlar böyle 5 kere düşünüp bir kere konuşmalı. Bu nedenle kimin nasıl, nerede olduğunu, kimin belki hukukla bir alakası var mı yok mu bunları bile bilmeden, önünü ardını alamadan yapılan boş konuşmalarla bir yerlere varılamayacağını buradan net olarak altını çiziyorum. Ve dünkü kişiye de kendisinin yaptığı altı boş konuşmaların Buradaki benim ve buradaki genel olarak hepimizin, bu kitlenin zekası altında da ezilebileceğini çok dikkat etmesi <laughs> gerektiğini <laughs> hayatı boyunca buradan temennimi belirtmek istedim. Ama bu kişinin hakkında, hesabı hakkında yasal işlem başlatıldığını ve kişi kendisini de çok iyi biliyor. Dinler mi dinlemez mi bilemem ama böyle bir durum ve bununla da alakalı ben uğraşabilen biriyim. Yani bir hukuki tarafında <laughs> olabildiği için bu tarz kişi ve durumlarla, hele de başkalarına futursuzca böyle atıp tutacak olan öyle kolay değil tatlım. Öyle buradaki masum ve bir şeylere değer verip dinleyen insanlara ve hiçbir şeyden haberi olmayan insanlara öyle ağzına geleni söyleyip atıp tutmak kolay değil. <laughs> Bence sen karşında kimin olduğunu bir daha düşün <laughs> ve buradaki insanlara da ya da hayatınızdaki insanlara da öyle ağzınızdan çıkıp da patır patır konuşamayacağınızı bence bir kere daha idrak ediniz sevgili hesap sahibi. Evet, sizleri seviyorum. Teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.